Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan.
Ayaz da salak. Ben de Ayaz arkadaşlar.
Ayaz'ın kanalına abone olabilirsiniz değil mi Ayaz?
Evet kardeşim.
İsteyen de abone olmayabilir yani. Bugün Çöpçü Mertcan şov yapacak. Yerden bir silah almışım. Ya, ananı sikeyim, adam geliyor. Bak bak, burada bir tane salak vardı, gördüm onu. Heh, öldürdüm.
Ulan arkamdan geldi ya.
Seni mi öldürdüm?
Hayır sen değil.
Mal
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mal arkadan ben geldim.
Hem benim kanalımda.
Al işte ya, arkadan gelen benim zaten. Çıkamıyormuşuz oraya. Abi fıstık gibi Zula oynarım. Ova aga, bana pro geldi.
Mert öldürdü baba.
Sana diyor. Oğlum sen
Ezik, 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 ezik. Sen misin?
sen şov yapmaya başladın ama. Pompalı aldım, bittin oğlum sen.
Pompi.
Tek atıyordu değil mi?
Aa tek atıyor. M üç tek atıyor da.
Tek atmıyorum oğlum.
Atmıyor mal.
Al. Ah be, sana kafa çaktım sandım ha.
Aha, zay. Kafa atmamışsın ki ama.
Kafa attım adama. İyi bak.
Ha. Emin misin? Kafa atmamıştın. Vücut nasıl çıkıyor?
Ha, normal ne bileyim amına koyayım ya. Niye üstüme geliyorsun Ayaz? Kim kimi kop kim kimi koparıyor kendi payının.
Sana ne yapma. O siz kralı. Kim kimi koparıyor kendi payının amına koy. Of. Haydan da adamın üstüne gittim. Aynı ölmedi şimdi öldü.
Arkacı yavşak ya. Videoda küfür istemiyorum. Küfür yok. No küfür.
Evet küfür etme o yüzden Mertcan.
Küfür edenin ağzını delerim.
Lan!
Küfür edenin ağzına yılan girsin.
Lan! Allah belanı versin adam. Adam Allah belanı versin.
Aga bir, bir tane video gördüm. Of! Of! Bir koymuşum var ya pompalıyla. Pompalı daha güzel değil mi aga? Hı?
He?
Ben pompalıyla daha iyi oynuyorum.
Olabilir.
Yeni mousepad aldım lan, çok kıyak oynuyor.
Yemin et.
Yemin ederim yedi buçuk yıl.
Malsın lan sen.
Ha bir siktir gitme almışım.
Küfür etme Mertcan. Ben hiç küfür ediyor muyum?
Aga küfür yok bak.
He? Ben hiç küfür ediyor muyum lan?
Ova lan. Niye aga mouse...
Bak var ya ne güzel yeni çar açacaktım.
Mo...
Steam'de olduğu için açamıyorum ya.
Aa, ağla. Mousepad alan mal mı oluyor?
Of adam öyle bir pusmuş ki herkesi öldürüyor.
Oğlum burada altı yüz abone özel mousepad alıyorum. Senin yaptığına bak ya. Mikrofon aldım diyeceğim, malsın diyecek. Kamera aldım. Ama kamera lazım bana. Oğlum bir on bin yirmi bin görüntülenmem olsa toplam kamera alırım da. Bir, bir sene sonra alırım yani. Şu an para yok. Adam akıllı kameraya bir sene sonra alırım. Yalan mı abi şimdi?
Sesin sesin.
Mertcan.
Oğlum ben kaça kaç gidiyorum lan? Yerden silah alayım.
Tas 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 tas.
Ne oldu?
Adamı ne vurdum be?
Ne vurdun?
Onu of of of.
Uf, ben de ben ben de birini birini öldürdüm aga.
Beş kişi aldım. Seni aldım lan. Aga seni nasıl aldım lan öyle? Beş kişi aldım oradan.
Onu pompalıyla alamazdın ama. Ben de pompalı var, değiştirdim. Of, bir silah almış.
Aga Haydar çok.
Aga be ya, silah alıyorum tam mermi değiştirirken öldürüyorlar ya.
Açılın geçtik. Açılın.
Acıların çocuğu.
İyisin Mehmet o. Ananı satayım kaç kaç.
Kaça kaç <laughs> gidiyorum lan. <laughs> Sondan ikinci. Artık ben şeyi alacağım.
Mertcan dörde on gidiyorum oğlum. Video çekme lan sen yazık.
M dört A bir alacağım. M dört A bir aldım. Bu ne oğlum ya? Kim arıyor? <laughs> Arda arıyor lan. Ah be, mermi değiştiriyordum ya.
Ay ananı be.
Yenildik ha.
Şimdi içinize gireceğim.
Arkadaşlar Ayaz'a dislike atın. Sizden Ayaz'a yirmi tane dislike atmanızı. <laughs> Şaka.
G G.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.